Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayşe ve Ali'nin Dünyası. Burada sizi, size paylaşacağım etkinlikleri göreceksiniz. Ama çok çok güzel olacak. İnanılmaz. Siz de benimle etkinlik yapmak istiyorsanız haydi başlayalım. Like atmayı ve yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Ben yıldız çizdim, kalp çizdim, bir de çiçek çizdim. Dedim ki bunu da e, beraber çizelim. Siz ne istiyorsanız yap, çizin. Ben Uğur Böceği çizmek istiyorum. Şöyle. Ben böyle bir şey çizdim. Sonra ortadan siyah geçmem lazım. Ya da istediğiniz rengi geçebilirsiniz. Siyah benzeyen kahverengi geçiyorum ben. Sonra siyah boyamızı alalım. Mavi çift. <laughs> Niye gelmiyor bana anlamadım. Heh, geldi siyah. Böyle benekler yapalım. Uğur böceği yapmak isteyenler benimkinin aynısını yapabilirler. Böyle. Sonra kafasını böyle yaptım ben. Ben kafasına bir şey yapmak istemiyorum. Ee, sadece boş çizeceğim. Ağız falan olmaz. Göz de olmasın. Sonra ayaklar. Çizdim ben şimdi kırmızıyla, hani ben boyamamıştım ya buraları. Oraları boyayayım. Şimdi <clears throat> ben bir tane bir tane şey yapmak istiyorum. İki dakika bekleyebilir misiniz?
Peki.
Makas, makas, makas lazım. Ali.
Ne? Merhaba, ben Hasan'ın kardeşiyim.
Arkadaşlar bu benim kardeşim. Ben şey şimdi o saklayacak. Böyle yumuşak bir şeyi saklayacak, karıştıracak. Sonra ben bulmaya çalışacağım. Bu benim kardeşim Ali. Yani Muhammed de var. Muhammed uzun olur diye koymadık. Ali koyduk kısaca. Şimdi Ali sakla. Bir tanesine koy.
Hangisi?
Ee, Uğur böceği. Doğru. Şimdi ben saklayacağım. Hangisinde?
Kap.
Bakalım. Doğru.
Şimdi ben.
Arkadaşlar.
Ben yıldızı koyacağım. Hangisi?
Ee, yıldız.
Doğru.
Şimdi ben saklayayım. Sakın söylemeyin hangisi olduğunu yorumlarda.
Hmm. O böcek.
Doğru. Arkadaşlar ben kardeşimle yaptım. Siz de kardeşin kardeşinizle yap, yapabilirsiniz. Oyunu oynayın, videoda çağırın. Sonra
Anne ve Hasaya'nın Dünyası. Ee,
siz de bu oyunu evde yapabilirsiniz kardeşinizle.
Biz de izlemişsiniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.